Halklar arası dayatılan ve bozulan kardeşlik hukukunu yeniden inşa etmek istiyoruz. Hatay kardeşlik hukukunu ilk kuracağımız yer olmak zorundadır. Çünkü burada eşit, adil birlikte yaşam başarılamazsa Türkiye'nin hiçbir yerinde başarılamaz.
Selahattin Demirtaş Başbakan Erdoğan'a yüklendi. Tek dil, tek millet sloganını eleştirdi.
Birlikte yaşayabilmek için tek seçeneğimiz tek dildir, tek millettir demesinler. Bunu bir seçenek olarak bize sunmasınlar. Bu faşizmin dik halasıdır. Seçeneksizliğin ta kendisidir. Zengin, çeşitli dillerde, etnisitelerde, inançlarda bir ulusuz biz. O yüzden tek millet olamayız. Birlik olabiliriz. Birlik. Birliğimizi sağlayabiliriz. Ama o birliğin içinde çokluk vardır. Nar gibi diyorum ya her zaman, nar gibi olacağız. Yani kabuğumuz birlik ruhunu içini açtığında da çokluk heyecanını gösterecek.
Tek eleştirisi bu değildi. Demirtaş mezhepçilik yapılıyor iddiasıyla devam etti eleştirilerine.
Türkiye'deki en büyük mezhepçi politikacı A K P'nin adayıdır. Sünni Şafii inancı mezhebi üzerinden politika yapıyor. Ben de Sünni Şafii'yim. Ama başbakanın politikası en çok beni yaralıyor.
Demirtaş kendisinin seçilmesi halinde barışın geleceğini söyledi.
Kürt sorunundan kaynaklı çözümsüzlük politikalarını en kısa sürede barışa çevirecek çizgi bizim çizgimiz, bizim ilkelerimizdir. Ancak biz seçimi kazanırsak Türkiye'de kısa sürede kalıcı barış olacak.
Paralel yapı iddiasıyla başlatılan soruşturmanın yankıları sürüyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Aile Bakanı olduğu dönemde Başbakanla yaptığı görüşmelerin usulsüz dinlendiği iddiasıyla suç duyurusunda bulundu.